Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yalı Çapkını'nın seksen üçüncü bölümü birinci fragmanı yayımlandı ve dizide neler olacağına dair fragmanda da olmayan birçok şeyden sizlere bahsedeceğim. Sadece abone olmayı ve aynı zamanda Seyran'la Ferit ayrılmasın diyenlerden ve artık beraber olsun diyenlerden en az iki yüz beğeni bekliyoruz. Lütfen beğeni butonuna hepiniz basın. Şimdi hemen de konumuza geçelim. Biliyorsunuz dün akşam fragman yayınlandı. Dizinin başında ne olacak hemen ondan bahsediyorum sizlere. seksen üçüncü bölümün başında Seyran ve Ferit birbirine sarılarak devam edecek. O sahne o şekilde devam edecek. Birbirine sarılacak ve ardından Halis Ağa'nın da kararıyla Seyran gitmeyecek Antep'e. Ancak bu şu anlama gelmiyor. Dizinin başında Seyran'la Ferit tekrardan birlikte olmayacak. Sadece Seyran'ın gitmesi engellenmiş olacak ve Seyran yalıda kalmaya devam edecek. Ancak Ferit halen daha Diyar'la beraber olmaya ve onunla evlenmeye kararlı olacak. Onu söyleyelim. O nedenle dizinin başında ya neden böyle oldu, senaryo neden böyle gitti demeyin, şaşırmayın. Çünkü senaryo bu şekilde. Seyran yalıda kalacak ama Seyran'la Ferit birlikte olmayacak arkadaşlar. Dizinin ortalarında e, Seyran Ferit'e birçok konuda e, böyle nasıl diyelim evlenmemesi için ona bazı şeyler söyleyecek. Yani böyle çok önemli aslında dizinin de bir yandan e, finalini, sezon finalini, her şeyini değiştirecek bazı konulardan bahsedilecek. Onu söyleyelim. Çok önemli konular var Seyran'ın söyleyeceği. Ve bunları söylemesiyle beraber de Diyar ve Ferit evliliği, ayrılığı başlayacak. Daha doğrusu evliliği bitecek, ayrılığı başlayacak ve şunu söyleyelim, evlenmeyecekler. Hatta Ferit zaten fragmanda gördünüz bunu ama yüzüğü çıkartıp atacak arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Yani Ferit'in kararı evlenmekten vazgeçmek olacak. Ama Seyran'la Ferit hemen tabii ki evlenme hazırlıkları vesaire yapmayacak. Bunu Halis Ağa'ya ve Yalı'ya tekrardan duyurmaya başlayacaklar. Şunu söyleyelim, Yalı artık Suna'nın. Yani Suna'nın üstüne ve Seyran artık Yalı'da yaşamaya, zaten yaşıyordu ama tekrardan tam anlamıyla yaşamaya başlayacak Yalı'da ve tekrardan Yalı'da olacak artık Seyran. Sinan karakteriyle alakalı şunu söyleyelim. Bir ihtimal var, Sinan bu bölümde yakalanmış olabilir veya yakalanmamış olabilir. Ee, şunu ilk önce hemen bir belirtelim. Seyran'la Ferit'in evliliklerindeki en büyük engel Sinan olacak arkadaşlar. Sinan karakteri. Ee, seksen üçüncü bölümde tabii ki bir evlilik olmayacak ama ilerleyen bölümlerde bunu çok rahatlıkla görebileceksiniz ki Seyran ve Ferit'in evlenmesindeki en büyük engel e, Sinan olacak ve Sinan'a da haberi veren Ayşe olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz Yalı'da çalışan bir hizmetli var, Ayşe. Ayşe bütün gelişmeleri Sinan'a aktarıyor. Dışarı söylüyor. Ve ilerleyen bölümlerde Seyran'la Ferit evlenecek. Bu evlenme durumunda da yine Sinan'a bu haberleri aktaracak ve Sinan e, evlenmemeleri için Yani çok kötü şeyler yapacak Seyran ve Ferit'in evlenmemesi için. Hatta silahlı bazı e, şeyler bile olabilir dizide, çatışma vesaire. Yani çatışma dediğimiz en azından Ferit'e veya Seyran'a zarar verebilecek bu tarz silahlı olaylar dahi olabilir evlenmede, düğünde. Sinan düğünü basabilir ve birçok mutluluğu bozabilir. Yani şu an her şey güzel olacak diye düşünmeyin. Bunlar önümüzdeki bölümlerde olacak. Sadece bu bölüm evet güzel geçecek. seksen dört de belki güzel geçer. seksen beş de güzel geçer ama yani evlenme durumlarına geldiğimizde Sinan hala daha muhtemelen diziye ve veda etmemiş olacak. Diziye devam edecek ve devam etmesiyle beraber de e, evlenmelerini engelleyecek birçok şey çıkacak. Tabii ki eninde sonunda yine evlenecekler. Yani Seyran'la Ferit yine beraber olacak. Diziden e, herhangi bir şekilde ayrılmayacaklar. Hani vurulsalar da, bazı kötü şeyler yaşansa da diziye devam edecekler tabii ki. Ama kötü şeyler yaşanacak arkadaşlar. Şu anda güzel şeyler yaşanıyor senaryoda. Onu belirtelim ama bu işin sonu yine mutlu bitecek. Yine güzel bitecek. Bir yandan şunu belirtelim. Diyar ile Ferit evliliği bitecek. Diyar e, bunu tabii dedesine zor zor söyleyecek. Yani dedesi de bu konuda bayağı bir sorun yaratacak. Çünkü benim torunumu üzdünüz gibi birçok hani Halis Ağa'ya ağır konuşmalar yapacak dedesi İlyas. Ve bu nedenle de e, yine Diyar'ın ailesiyle Halis Ağa'nın arasında bir sıkıntılar, sorunlar yaşanacak. Diyar diziden çıkar mı? Diyar birkaç bölüm içinde diziden çıkabilir. Onu söyleyeyim. Yani Diyar diziye veda edebilir birkaç bölüm içerisinde. Ama Sinan yüksek bir ihtimalle diziye devam edecek. Ama Diyar'ın bir yandan devam etme olasılığı da şöyle devam ediyor. Sinan'la Diyar'ın işbirliği yapması. Yani Sinan ve Diyar işbirliği yapar ise e, Diyar diziye devam edecek arkadaşlar. Onu da bu şekilde belirtelim. Ee, ilerleyen bölümlerde, yani bu bölümün sonunda Ferit ile Seyran'ın artık tam anlamıyla beraber olduğunu göreceksiniz. Yani seksen üçüncü bölümde Ferit ile Seyran artık tam anlamıyla beraberler arkadaşlar. Hiçbir şekilde ayrılmayacaklar ve hayatlarını beraber sürdürmek için artık e, birbirlerine söz verecekler ve ayrılmayacaklar. Yani dizinin sonunda Seyran'la Ferit'i yan yana ve birlikte bir şekilde e, görebilirsiniz ki bundan Halis Ağa çok memnun kalacak çünkü Halis Ağa Seyran'ı seviyor. Özellikle Seyran'ın şirketi çok daha güzel bir konuma getireceğini ileriki bölümlerde söylemiştik ve Halis Ağa'nın gözüne de bu şekilde çok çok daha fazla girecek arkadaşlar Seyran karakteri ve e, Yalı'nın içinde en önemli karakterlerden biri olacak. Zaten şu anda da başrol, yani en önemli karakter ama hani daha da onların gözünde çok daha e, iyi bir kişi olarak e, ve aynı zamanda Seyran'ın artık Yalı'da sözünü geçirebileceğini de söyleyelim. Yani Seyran'ın sözü Yalı'da çok önemli olacak artık. Seyran Yalı'da önemli kararlar verebilecek. Seyran'ın sözü artık çok önemli bir yere gelecek. Seyran önemli bir konuma gelecek ve sözleri de Yalı'da dinlenecek arkadaşlar. Yani bir o kadar konumu e, iyi bir yere getirecek Seyran ama tabii ki bunun yanında birçok sıkıntılar dizide yaşanmaya devam edecek. Bunu sizlere söylemiştik.
Şimdi şunu söyleyelim. İlerleyen bölümlerden bahsedelim birazcık. seksen üçüncü bölümde bunlar yaşanacak. Dizinin sonunu gayet güzel ve mutlu bir şekilde bitecek dizinin sonu. Dizinin başında beklemediğiniz üzücü durumlar yaşanabilir ama dizinin sonu gayet istediğiniz gibi bitecek. İlerleyen bölümlerde hatta Seyran ile Ferit'in artık bir çocuk sahibi olacağı ve o nedenle e, Halis Ağa'ya bir torun verebileceği de söyleniyor. E, Halis Ağa'ya da torun verilirse tabii ki çok daha gözde bir isim e, olacak Seyran'la Ferit. E, Yalı'da çok önemli ve sözü dinlenilen kişiler olacak. E, zaten bir yandan e, biliyorsunuz Orhan artık Yalı'da bağlantısını neredeyse kesmiş durumda. E, Yalı'yı da bayağı bir salmış durumda. Artık sadece karısıyla ilgileniyor. İfakat bu durumdan çok şikayetçi ve İfakat yeni yeni planlar yapacak. Evet, geldik en önemli yine konulardan birine. İfakat Seyran'ı haz etmemeye başlayacak. Zaten Seyran'ı çok haz etmiyor. Ancak Seyran'ı daha da haz etmemeye başlayacak ve e, evlendikten sonra Seyran ve Ferit birlikte olduktan sonra e, İfakat yeni yeni kötü planlar Seyran'la Ferit'e karşı yapma olasılığı çok yüksek. Yani İfakat yeni yeni planlar oynayarak yeni yeni e, şeyler yapacak ama Seyran tabii ki bunları kanmayacak. Seyran e, artık çok akıllı bir şekilde davranacak ve İfakat'ın da ne kadar kötü bir biri olduğunu ve kötü bir rol oynadığını, aynı zamanda ona karşı da boyun eğmeyeceğini görecek zaten. E, İfakat da ona göre davranacak. Yani Seyran artık çok önemli bir konuma gelecek Yalı'da ve İfakat'ın planları olsun, İfakat'ın sözleri olsun onun için çok önemli olmayacak. Seyran'ın sözleri daha da önemli olacak. Tabii ki ilk önce Halisa, sonra da Seyran olacak. Seyran önemli kararlar verecek. Bir diğer yandan artık e, Sinan karakterinin e, diziye veda etmesi gerektiğini belirtiyor hayranlar ama yani Sinan karakteri çıkarsa yeni bir karakter girecek, onu da söyleyelim ama genel olarak Sinan karakteri E, muhtemelen dizide kalmaya devam edecek. Veya Sinan çıksa bile dediğim gibi yeni birisi diziye dahil olup Seyran'la Ferit'in aşklarında bir sıkıntı çıkartacak. Ama şu an muhtemelen Sinan e, diziye devam eden isimlerden biri olacak. Onu da sizlere bu şekilde söyleyeyim. En önemlilerinden biri yine e, Seyran'ın şirketi önemli bir konuma getirmesi. Evet, bu konuda aslında hani çok önemli gelişmeler yaşanacak. Çünkü Seyran şirket için çok önemli, çok önemli çizimleri var. Zaten e, şu durumlar atlatıldıktan sonra hani evlilik durumu veya Seyran'la Ferit'in ayrılık durumları, beraber olma durumları atlatıldıktan sonra dizide yavaş yavaş dizide artık şeye önem verilecek. Yani şirket tarzı, Seyran ve Ferit'in ön plana çıktığı, önemli bir rol aldığı, artık ayrılıkların değil tabii ki sevginin ama bir yandan hem sorunların hem de şirket konusunda sorunlar çıkıp sonradan da Seyran ve Ferit'in şirketteki sorunları çözüp şirketi çok önemli iyi bir konuma getireceği durumları göreceğiz tabii ki. Bir diğer yandan Abidin Yalı'da Halis Ağa'yı epey zorlamaya devam edecek. Halis Ağa'ya Kötü kötü yeni planlar yapmaya devam edecek ki bu da Halis Ağa'nın sağlığına ciddi anlamda zarar verecek. Bunu da çok rahatlıkla görebilirsiniz. Betül ve Orhan meselesi ciddi anlamda önem, önemli bir konu çünkü hani Betül bu konuda küçümsenmemeli. Betül Yalı'da birçok kötülük yapmaya çalışacak. Halis Ağa olsun, e, Halis Ağa'nın tabii ki oğlu yine Orhan olsun. Bunları bitirmek için, bunlara kötülük yapmak için elinden geleni yapacak. Betül iyi bir karakter gibi belki görünüyordur şu an gözünüzde ama ilerleyen bölümlerde Betül'ün ne kadar kötü biri olduğunu rahatlıkla görebileceksiniz. Biliyorsunuz Betül'ün oğlu var. Yani bir hamile ve oğlu olacak, çocuğu olacak. Bu çocuğu doğurabilir de doğurmayabilir. Ancak doğurursa Yalı'da Seyran ve Ferit açısından da yine bayağı bir değişiklik olacak. Çünkü Seyran ve Ferit'in de bir çocuk yapması gerekecek ki hani onlar da ön plana çıksın. Çünkü Halis Ağa torun istiyor. Bu da çok önemli bir konu. Onu belirtelim. Ancak Betül Yalı'yı bayağı bir sıkıntıya sokacak. Özellikle Yalı demeyelim ama Halis Ağa ile Orhan'ı epey sıkıntılara sokacak arkadaşlar bu süreçte. Onlara bayağı bir kötülük yapmaya devam edecek ve bu sorun büyüyecek. Ee, zaten Seyran'la Ferit'in kavuşacağından bahsettik. Bununla beraber Ee, Ferit tabii ki evlenecek. Seyran'ın hamile olma durumundan da bahsettik. Halis Ağa e, Yalı'nın verildiğini duyduğunda sağlık olarak kötü etkilenecek. Yani Halis Ağa'ya biliyorsunuz daha söylenmedi Yalı'nın Suna'ya verildiği. Daha doğrusu Abidin'in eşi Suna'ya verildiği söylenmedi. Ancak bu belirtildiğinde, söylendiğinde Halis Ağa sağlık durumu açısından ve yine Abidin'e de karşı epey bir kızgınlığı olacak ve o nedenle Abidin'le Halis Ağa arasında yeni yeni sorunlar ve sıkıntılar çıkacak. Yani onu belirtelim. Bu epey kötü bir durum ama yani Yalı ile alakalı emin olun çok fazla sorun çıkacak. Ne kadar Seyran'la Ferit kavuşmuş olsa da hiçbir şey bitmeyecek. Ee, çok fazla sorunlar yaşanacak dizi içerisinde. Yalı ile alakalı, Abidin'le alakalı, Betül'le alakalı çok fazla karakterle alakalı bir sorun, sıkıntı dizinin içinde yaşanacak arkadaşlar. Esme'nin çocuğu bir yandan Kazım Ağa, Kazım Ağa'nın çocuğu daha doğrusu. Ee, eşi Esme biliyorsunuz hamile. Bu çocuk doğmayabilir arkadaşlar. Yani e, doğum sırasında bazı sıkıntılar yaşanabilir ve bu sıkıntılardan dolayı çocuk doğmayabilir veya çocuk düşebilir. E, yani genel olarak çocuğun doğmama ihtimali daha yüksek. O nedenle şunu belirtelim ki hani Kazım Ağa'nın yeni bir çocuğu olmayabilir. Esme bu durumlarda sıkıntı yaşayabilir ve çocuğunu düşürebilir. E, ama doğmama ihtimali daha yüksek Esme'nin çocuğunun. Bunu da zaten ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Sadece tahminen ve söylenen de bu yönde. İkinci bir fragman e, muhtemelen Perşembe akşamı gelecek arkadaşlar. Onu da yine belirtmiş olalım. Perşembe akşamı, yani yarın akşam e, muhtemelen yeni bir fragmanda Yalı Çapkını'nın ikinci fragmanı yayınlanacak ama güzel bir fragman olacağı ve güzel bir bölüm olacağından eminiz. Reytinglerin muhtemelen havada uçacağı da bir bölüm bekliyoruz. Yani çok önemli ve güzel bir bölüm olacak. Özellikle Seyfer hayranları için inanılmaz bir bölüm olacak. Tam istediğiniz gibi. Sadece başlangıçta hani ya bu ne ya, bu nasıl başlangıç veya neden böyle yapıyor diyebilirsiniz ama emin olun Seyran'la Ferit zaten dizinin sonunda kavuşmuş olacak ve yavaş yavaş yeni bölümlerde çok daha güzel Seyran'la Ferit e, karakterini yan yana görebilirsiniz, izleyebilirsiniz arkadaşlar.
İspanya'da çok fazla rehavet görüyor. Çok fazla izleniyor. Ee, iki nokta sekiz milyon kişi tarafından canlı izlendi Yalı Çapkını. on iki buçuk rating aldı. İnanılmaz bir şekilde devam ediyor. Arjantin'de yayın hayatına ya başladı ya da önümüzdeki haftalarda başlayacak. Yani dizi yeni yeni çok daha fazla kitlelere yayılıyor ve ünlenmeye devam ediyor. Hem Afra Saraçoğlu hem Mert Ramazan Demir ve aynı şekilde dizi de ünleniyor. Yeni yeni gelişmeleri aktaracağım. Umarım memnun olmuşsunuzdur. Ee, bir sonraki video gelme ihtimali yüksek. Bu akşam içerisinde yine saat gece on birde filan bir video daha gelebilir. Ee, Yalı Çapkını'nın yeni bölümünden gelen set görüntüleriyle alakalı özellikle Afra Saraçoğlu vesaire bunların görüntüleri var. Onları yayınlayacağım. Sizleri de çok seviyorum. Abone olmayı, sadece videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere arkadaşlar.